Mevcut düzende değişiklik olur, şöyle olur, kötü yöne gider. Ee, aldığımız manav fiyatları, market fiyatları vesaire daha da çok artar. Nasıl desem, zaten kurun e, değeri burada belli. Herkes artık söylemeye gerek yok. İnsanlar bunu göz önünde bulunduruyor.
Dolar, euro yükseldi.
Aynen. Ee, her şey daha da kötü olur. İnsanları gerçekten mantıklı bir şekilde oy kullanmaya davet ediyorum. Çünkü yirmi bir sene olmuş, artık değişen şeyler kötüye değişiyor. İyi değişen şeyleri görmek istiyorsanız adam akıllı insanlara oy verin. Alım gücünün düşmeyeceği insanlara oy verin. Ee, mantıklı düşünün, kafanızı kullanın. Artı olarak eğitim eğitimimize baktığınızda çok kötü durumdayız. Ünivers- Üniversiteler kapatılmıştı, yeni açıldılar. Bu üniversitelerden, eğitim sisteminden korkuyoruz demek. Ee, eğitimli insanlardan korkuyoruz demek. Eğer böyle devam ederse ülkenin İran'dan bir farkı kalmayacak. Daha da kötü olacağız. Şeriat gelecek. Lütfen mantıklı oy kullanın. Adam akıllı insanlara oy verin. Sıkıldık artık bu hükümetten diyorum.
Teşekkür ederim. Ee, yol verelim şöyle de. Gel polis aracına yol verelim. Peki. Şimdi AK Parti s- mantıklı oy verelim dedin ya.
Hı hı.
AK Parti seçmeni de aynı şeyleri işte altılı masa seçmeni için ya da diğer seçmenler için diyor. A- Mantıklı bir şekilde oy verin diyor. İşte biz doları düşüreceğiz, işte ekonomik yatırımlar yapacağız vesaire, daha iyi olacak seçimlerden sonra ülkenin durumu toparlanacak. Pandemidir ya da mevcut işte depremdir, odur budur, birçok hastalık geçirildi, işte dünyada bir felaket oldu. Bundan dolayı her ülkenin etkilendiği gibi biz de etkilendik. Biraz fazla da etkilenmiş olabiliriz. Onlar da bunu kabul ediyorlar ama daha iyi bir Türkiye için e, daha iyi bir savunma sanayisi, daha iyi bir ekonomi, daha iyi bir ülke, daha iyi bir özgürlük için e, AK Parti diyorlar. Sen nasıl yorumluyorsun?
Şimdi az önce de dediğim gibi yirmi bir senedir aynı hükümetten bahsediyoruz. Değişen tek şey ülkenin daha kötü bir duruma gittiği. Çok yakın bir zamanda e, asrın bir felaketini yaşadık, deprem yaşadık. Ee, orada A K P'nin milletvekilleri arkalarında depremzede çocuklar varken önlerinde gülebiliyorlar. Çocukların montu yok, ayakkabısı yok. Gülebiliyorlar ama C H P ya da diğer altılı masalar deli gibi çalıştılar ve ben de aynı şekilde depremzedelere yardıma gittim. Ee, organizasyonu gördüğüm için de hani diyorum ki onlar hiçbir şey yapmadılar. Açık açık gördük bunları. Yanlış propaganda yapmasınlar. Ee, artı olarak kur düşecekse iki bin on sekizden beridir. Siz eğer iktidardaysanız neden bu zamana kadar düşmedi? Ee, Türkiye'nin artık e, nasıl desem, Türkiye'de artık Orta gelirli diye bir seviye yok. Sadece ya çok fakirsiniz ya da çok zenginsiniz. Çok zenginlerin hangi partiye mensup olduğunu hepimiz burada biliyoruz zaten. Ben e, bu sene üniversite sınavına gireceğim. Aldığım kitap fiyatlarının haddi hesabı yok. Neredeyse on bin lira para harcadım. Okumayan, e, parası olmayan insanlar bu durumda ne yapacak? Ben hukuk kazanmak istiyorum. Hukuk kitaplarının ayrı parası fazla. Hani test kitaplarının parası ayrı fazla. Biz okumak istediğimiz için çırpınıyoruz ama bazı torpilli insanlar geliyor bizim önümüze geçiyor. Biz ne okuyabiliyoruz ne de adam akıllı e, avukat olabiliyoruz. Zaten ülkenin adalet sistemi de belli. Hani avukat olsan da bir işe yaramadığın bir ülkedesin. Herkes yurt dışına gitmek istiyor. Ee, ülkede bir beyin göçü yaşanıyor. Keşke iyi yönde olsaydı. Keşke Amerika'dan, İngiltere'den, ne bileyim Finlandiya'dan, eğitim sistemi iyi, iyi olan ülkelerden e, bize beyin göçü yaşansaydı. Ama bizim e, hali hazırda olan iyi öğrencilerimiz yurt dışını tercih etmeye başladı. Bunları yirmi senedir yaşatan bir millet, yaşatan bir iktidar nasıl daha fazla e, hani düzelebilir, nasıl düzelebileceğini iddia edebilir?
Çok sinirlendim konuşurken.
Evet.
Hiç küçümse- küçümsenmeyecek bir oy hala devam ediyor.
Evet.
Yani şu anda e, iki tarafta emin değil kazanıp kaybedeceği konusunda.
Şöyle, e, beyni yıkanmış insanlar olduğunu düşünüyorum. İnsanların beyni yıkanmış, açıkçası ya parayla yıkanmış ya da din ile yıkanmış. Laik bir ülkede yaşa- yaşıyorsak dinle devlet işleri bir araya getirilmemelidir. Bu bir kanundur. Ee, ya din ile insanların gözü boyanıyor ya da para verilerekten gözleri boyanıyor. Ee, bu da seçmen kalitesini göz önüne koyuyor zaten.
Teşekkür ederim. Ben de ara ara güldüm. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bir vatandaş burada gülüyor. Siz efendim röportaj sırasında neden bu kadar çok güldünüz?
Hanımefendinin yo yorumlarından dolayı gülmeye ihtiyaç duydum.
Efendim gülünecek ne söylediniz?
Gülünecek hiçbir şey söylemedim, gerçekleri söyledim.
Şimdi şöyle bir şey var. Maddi sıkıntılar evet. Yüzde yüz var. Ekonominin kötü olduğunu biliyoruz ve bunların hepsi düzelecek bence. Şimdi şu anki hükümete seçimden sonra onu açıklamasam daha, daha iyi olacak. Ama şimdi şöyle bir şey var.
Tamam siz
Bugün yurt dışına bile örneğin Avrupa'nın en büyük şirket, e, ülkelerinden Almanya olsun, Hollanda olsun, Fransa olsun. Bu pahalılık şimdi onlarda da var. Son beş aydır.
Bu her şey ekonomiyle il- dü- düzelir.
Yani ekonominin düzeleceğini söylüyorsunuz.
Evet.
Siz üniversite öğrencisiydiniz değil mi?
Üniversiteye hazırlanıyorum ben.
Hazırlanıyorsunuz. Dünyanın gündemini takip ediyor musunuz?
Evet, takip ediyorum.
Beyefendinin söylemiş olduğu ülkelerde ekonominin yüksek olduğunu, oralarda da enflasyonun çok yüksek olduğunu söylüyor. Siz katılıyor musunuz bu görüşe?
Katılmıyorum. Benim e, halam Almanya'da yaşıyor. Almanya'da en basitinden bir sucuk Türkiye'de iki yüz lirayken orada bir sente alabiliyorlar. E, alabiliyorlar. Ben kendim de gittim gördüm, Almanya'da alabiliyorlar. Çok rahat da yapabiliyorlar bunu. Alım gücünden bahsedeceksek Türkiye ilklerde değil. Öyle söyleyeyim size.
Size şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Almanya'dayım. Daha buraya geleli üç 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 gün oldu. Yani ciddi ciddi Almanya'dayım. üç üç gün oldu. Şimdi şu an Almanya'da da çok büyük bir sıkıntı var. Son altı aydır. Özellikle bu Uk Uk Ukrayna ve Rusya savaşından dolayı Almanya'da fiyatlar çok yükseldi.
Gaz
Özellikle bir zeytinyağı diyeyim size. bir eurodan ayçiçek yağı diyeyim, düzeltiyorum. bir eurodan beş euroya çıktı. Belki akrabalarınıza söylerseniz onlar da destek.
beş kat mı zamlandı?
Aynen öyle oldu maalesef. İnan, inanmayacaksınız biliyorum. Ondan sonra iki euroya indi. Şimdi şu an iki euroda.
Düştü yani enflasyon.
Enflasyon düştü derken zaten bu oyundu. Bu Ukrayna ve Rusya'nın yaptığı bir oyundu. Ondan sonra düştü yani.
E, peki şöyle bir soru sorayım. Bizim ülkemizde zamlanmış bir herhangi bir şeyin daha sonra fiyatının düştüğünü gördün mü?
Hiçbir zaman görmedim. Yüzde beş değil, yüzde yüz zamlanıyor abi bütün ürünler.
Bak şaka maka ben kendi şeyimi söyleyeceğim. Ben mesela buz parmak diye bir dondurma var. Belki biliyorsunuzdur. Çok seviyorum. Ben elli kuruşken alıyordum. Bizim evimizde bir difriz var. Ben oraya koyuyordum. Kutu kutu alıyordum. Tanesi elli kuruştu. Yani bir buçuk sene önce falan bu söyleyeyim. Çok da geçmişte. Şu an tanesi beş lira. Yani benim on tane aldığımı on tane alıp, alıp bir, bir beş lira verirken şimdi bir tane alıp beş lira veriyorum. Ve sadece onda değil ya. Bütün ürünlerde on kat zam var.
Evet, maalesef bu zamlar var. Evet. Zaten şimdi şu an seçim,
Siz geçip düzeleceğini mi düşünüyorsunuz? Seçimden sonra bunlar geçecek mi diyorsunuz?
vallahi ben şöyle söyleyeyim. Seçimden sonra, seçimden bir iki ay sonra düzelir diye tahmin ediyorum. Çünkü bu olayları Almanya'da, Almanya'da da çok yaşadığımız için seçimden sonra düzelir diye tahmin ediyorum. Bir de bu zamlar daha çok devleti kötülemek için de e, daha doğrusu bu zamlar daha çok devleti kötülemek için de ol, o- olabileceğini tahmin edebiliyorum.
Yaklaşın bana biraz.
Tamam.
Şimdi şu anki hükümet tartışılmaz yirmi senede iyi işler yaptı. Tabii ki hatalar da olmuş olabilir. Hatasız kul olmaz ama ama yaptıkları daha çok yani. Öyle söyleyeyim ben size.
Ülke yararına daha çok şey yapıldığını söylüyorsunuz.
Ülke yararına daha çok şeyler yapıldı, evet.
Siz de konuşabiliriz beyefendi. Şöyle yanıma gelebilirsiniz.
Şimdi önemli olan şimdi önemli olan bu ülkenin sağlam ayakta durması. Bugün soğan belki çok pahalıysa fiyatını söylemeyeceğim. Bugün soğan çok pahalıysa aynen ben de aldım soğan, daha bugün aldım.
Ben söyleyeyim otuz lira.
Ama durum şöyle.
Akşam git yirmi beş lira.
Soğanı
Akşam git sen de.
soğan için, patates için vatanı satmamak lazım, öyle söyleyeyim.
Atıyorlar, topla onları.
Neyse ben
Yani patates, soğan fiyatı düşer ama vatan bölünürse geri toplanmaz mı diyorsun?
vallahi Suriye'yi gördük, İran'ı gördük, başka ülkeleri gördük, Mısır'ı gördük. Yani bu bu sıkıntılar gelip geçecek zaten.
Teşekkür ederim efendim. Sizin söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Tabii ki ne var, olmaz olur mu? Şimdi elli yaş üzeri oy kullanma yasaklanması lazım.
Yaklaş.
kırk, kırk ila elli arası da oy kullanma yeterlilik belgesi alması lazım.
Tam olarak bu. Siyaset bilmeyen adam oy vermesin.
Bir nevi psikoteknik belgesi gibi mi?
Kesinlikle katılıyorum. Şimdi Japonya, Japonya'nın yüzde üçü lise eğitimi altında. Yani yüzde üçü. Onlar için kararname verdiler. Oy kullanmasınlar. Kendi yeterliliğini kurtaramayan benim yeterliliğim için nasıl oy verecek diyor. Onun için canım kardeşim, ee, <laughs> lütfen artık yani birazcık <laughs> gerizekalı bırakalım. Açık ve net söylüyorum. Rönesans dönemini hatırlasın. Bu insanlara birazcık Rönesans'tan bahsetmek lazım. Felsefe katmak lazım işine. Rönesans döneminde adamlar biliyorsunuz dinleri kiliselere hapsettiler. Buharlı makine buluyorlardı, değil mi? Newton elektrik buluyordu. Sen ne yapıyordun? Hamza'nın gelini Mehmet'in e, bilmem o Muhammed'in karısı bununla, şununki bununla mı diyordun, değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Çökersin kardeşim. Ee, şey artmadan, e, bizim bu kültür seviyemiz artmadan,
Çok poli- çok konuşmanız çok politik geliyor. Bazı izleyicilerimiz algılayamayabilir. Biraz daha açık olabilir misiniz? Yani de- destek.
tamam o zaman. Şu an içinde bulunduğumuz durum dincilerle ırkçıların bir araya gelip ülkeyi dizayn etme bir politikasıdır. Fakat Cumhuriyet öyle bir acayip bir şeydir ki adama bir girdi mi bir daha çıkmaz. İran'ı biliyorsunuz Şah dönemini bitirdiler. İran'da Cumhuriyeti devirip, Şah'ı devirip getirdiler e, şeriatı. Ne oldu? Şu an İran'da her direğe bir molla asacağız diyor herkes. Niye?
Toplumun altı uyursa üsttekiler rahat eder. Toplumun altı uyumazsa üstte kimse kalmaz ki zaten.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Ekleyeceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Ekleyeceğim tek şey şu. Artık yanımızda biz gençlerin refahını düşünen, eee, gençlerin eğitimini, gençlerin yaşamını biz diğer ülkelerdeki gençler gibi yaşamak, mutlu yaşamak, özgür yaşamak, ne bileyim psikolojik sıkıntısı olan gençler ol- olmak yerine, suça yatkınlığı olan gençler yerine eğitimli, bilinçli, eee, dinamik gençler arıyoruz. Biz de öyle olmak istiyoruz. Bu yolda ne başımıza padişah gelse yolumdan dönmeyeceğim. Burada da yemin ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.